Hepinize selamlar dostlar. Bugün E T S ikiye Tofaş modu nasıl yüklenir onu göstereceğim. Önceki videoda Life for Speed'e nasıl yüklendiğini göstermiştim. Ondan önceki videoda G T A San Andreas'e göstermiştim. Şimdi de Euro Truck Simulator'a yani E T S ikiye nasıl yüklenir onu göstereceğim. Şimdi öncelikle açıklama kısmında vereceğim linkten Tofaş'ın yani modunu indiriyorsunuz. Bu to-, sadece Tofaş olmayabilir, yani, e, farklı modlara da aynı şekilde geçerli. Ondan sonra iki kez üstüne tıklıyoruz R A R dosyasının. Sonra buna da iki kez tıklıyoruz ve burada S C S dosyası var. Tofaş Şahin S C S yazıyor görmüş olduğunuz gibi. Ondan sonra buradan belgeler, bu bilgisayardan belgeler kısmına giriyoruz. Euro Truck Simulator ikiye geliyoruz ve buradan moda geliyoruz. Ondan sonra burada yüklediğimiz modlar gözüküyor. Görmüş olduğunuz gibi ben burada yükledim zaten. Bunu sürükleyip buraya bırakıyoruz. Ondan sonra burada parola istiyor. Parolamız kurulum T V. Bu kadar. Bunu parolayı da zaten açıklama kısmında veririm. Direkt kopyala yapıştır yaparsınız. Parolamız kurulum T V diyoruz. Tamam diyoruz. Ve zaten hedefte bu dosya var diyor. O yüzden atmama gerek yok ama siz atacaksınız. Ondan sonra bunu kapatabiliriz. Bunu da kapatabiliriz ve oyuna geçebiliriz. Oyunumuzu açıyoruz. Buralara enter diyerek hızlıca geçebilirsiniz. Sonra burada mod yöneticisi diye bir yer olacak. Mod yöneticisi diyoruz ve buradan Tofaş Şahin'e bir kez tıklayıp buradan buna tıklıyoruz. Hatta şöyle yapalım. Buna bir kez tıklıyoruz, sonra buraya atıyoruz. Hatta iki kez tıklasak da oluyor. Ondan sonra buradan değişiklikleri onayla diyoruz. Oyuna devam et diyoruz. Burayı kapatabiliriz, o benimle alakalı bir şey. Sonra çekici galerileri diyoruz. Çekici galerilerinden mod bayisine erişin diyoruz. Ve burada Tofaş Şahin S standart. Görmüş olduğunuz gibi elli bin liralık bir ücreti var. Buradan satın al diyoruz. Buradan ha, e, garajımızı seçiyoruz. Buraya kendimize ait olduğu için bizi seçiyoruz ve tamam diyoruz. Hayırlı olsun. Arabamızı, Tofaş'ımızı satın aldık. Şimdi burayı kapatabiliriz. Burayı da kapatabiliriz. Ve buradan sür deyip Tofaş'ımızı sürebiliriz. Evet, görmüş olduğumuz gibi Tofaş'ımızın iç kısmı bu şekilde. Koltuklar arkaya yatık. altı tane hoparlör var. Dışarıdan da bakalım. dört desibel sound, egzoz çift egzoz. Ee, arkada Çağatay Aksan yazıyor. Büyük ihtimalle modun yapımcısı. Ön tarafı motor kısmı açık. Görmüş olduğunuz gibi motorlar çok güzel. Yiğit Akü falan yazıyor. Tepede sunroofumuz var. B B S jantlarımız var. Farlarımız Angel. Şöyle açalım.
Tabii ki de burada belli olmuyor yani oyun olduğu için. Araba araba çok basık bu arada. Ve biraz da hızlı gidiyor. Burada sıra dışı yazıyor. Araba bayağı hızlı gidiyor bu arada, onu söyleyeyim. Şa- Şahin. Aa, dönmesi falan çok zor. Çünkü oyun bunu tır olarak algılıyor. Yani şu an bizim altımızdaki şey tır normalde. Ama biz bunu tırın üstüne Tofaş modumuzu yükledik ve e, oyunumuza sanki tır sürüyormuşuz gibi yapıyoruz. Tabi biraz daha hız veriyorlar buna da. Yani bayağı hızlı bu araba bu arada. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. İçeriden kullanalım biraz da. Aa. Ya geçenki videoda da aynısı olmuştu. <laughs> Her neyse. Bu arada e, eğer ç- modifiyesi açık bir arabaysa buradan modifiye edebiliriz arabayı. Görmüş olduğunuz gibi. Mesela burada kaputu kapatabiliriz. Yukarı doğru açık yapabiliriz. Size kalmış. Ben ben kaputu kapalı yapacağım. Sonra burada jantlarımız var. Tofaş'ın kend yok, bunlar olmaz. Bunlar tır jantı gö- tekeri. Modla beraber zaten Tofaş'ın ja- jantları da geliyor. Burada B B S jantımız var. Burada başka bir jant var. Burada da Tofaş'ın kendi orijinal jantı var. Ama tabii ki de B B S daha güzel. Buradan işte jantın kapaklarını falan, her yerini, vidalarını falan buradan ayarlayabiliyoruz. Yani bu şekilde. Çok fazla modifiye etme parçası yok. Bazı arabalarda oluyor bu arada. Sadece bunda yok diye öyle bir şey yok yani. Bazı arabalarda oluyor. Şöyle iç tarafta yapılacak bir şey var mı? Evet, iç tarafta da yapılacak bir şey yok. Ha, şurada bir şey var. Bu ne? Ha, buraya, he. Evet, buraya havlu koyduk. <laughs> Düğün konvoyunda gibi havlu koyduk. Ve Tofaş'ımızı böyle gayet güzel bir şekilde oyunda alıp sürebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi zaten kaputu da kapadım. Şöyle. Tofaş'ımız basık da zaten. Bir tümsek olsa da aslında geçmeye çalışsak. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada bir tümsek buldum. Ve buradan böyle basık bir şekilde geçmeye çalışacağım. Çapraz bir şekilde geçer herhalde. Evet, çapraz geçti. Şimdi bir düz geçmeye çalışalım.
Ge- geri geri gelirken güzel bir şekilde geldik. Of, çarptı. altı çarptı bu arada, onu söyleyeyim. Kaldırıma çıkabiliyor mu? Kaldırıma çıkamıyor. Açıktı. Yandan çıktı ama. Üf, görmüş ol, altı, altı çarptı. Of. Çıkmıyor. <laughs> Çarpıyor baya. Bakın yine çarptı. Hasarı artıyor. Evet, Tofaş'ımız da bu şekildeydi. Daha sonraki modlarda görüşmek üzere. <laughs> Daha sonraki modlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.